Arkadaşlar, kapınız birden kapandı mı? Ve hiç ama hiç rüzgar yok. Bunun nedeni aslında cinler. Türkiye'de de bayağı bir milyonlarca falan filan cin var. Şu anda rüzgarsız şu anda her yer. Bir yer oynasa yani aklım gider, altıma yaparım ben. Arkadaşlar, size söylemek istediğim, dikkatli olun. Türkiye'de de hatta milyonlarca cin var. Eskiden iki tane, hatta Godzilla da var. Ama merak etmeyin ya. Godzilla bir deniz canavarı. Buraya gelemez. Karaya çıkamaz. Karaya çıkar, şaka yaptım. Arkadaşlar, genellikle de aslında Amerika'nın olduğu yerlerde dolaşıyor bu Godzilla. Japonya'nın orada oluşmuş. Çünkü Amerika'nın attığı 2. Dünya Savaşı'nda Hiroşima ve Nagasaki'ye attığı atom bombaları sayesinde de Godzilla oluştuğunu söylüyor birçok kişi. Yani bak, bir tane fırtına var. Onun içinde bir şey görüyorsunuz. Ne olduğunun farkında bile değilsiniz. Fakat ağzından bir şey fırlatıyor mavi, o Godzilla'dır ha. Vallahi ben bu iki cin ve Godzilla'yı görsem şu anda altıma yaparım. Anam. Vallahi olsun. Arkadaşlar, cin geldi. Cin geldi lan. Lan cin geldi. Abicim, rica etsem gider misin? Ben size bir şey yapmam da. Çaktırmayın. Şaka yaptım. Ama her an cin gelebilir. Çünkü evde tekim lan. Arkadaşlar, bu arada kapınız örtülüyse, hiç rüzgar yoksa bu cindir. Yine söyleyeyim. Bak. Bir de yolda tanımadığınız bir cisim varsa o ya bir canavar ya da bir cindir. Genellikle de ben bir cin biliyorum. Bembeyaz şöyle. Bembeyaz. Birisi de maymuna benzer bir tarafta ama kulakları yok. Gözleri var. Burnu var. Ağzı yok. Dikkatli olun yani. Türkiye'de de milyonlarca cin var ama size kısa bir şey anlatmak istiyorum. Hani şey var ya, aşağıda benim iki tane kavgalı olduğum çocuk var. Birisi Burak ve birisi Poyraz. Poyraz'ın evini bilmiyorum ama babaannesinin evini biliyorum. 13. 109'dayım. 13. katta ha.
Yani o Poyraz'dan bir şey olduğunda şikayet ediyoruz ama buraya edemiyoruz. Çünkü burası taşınmış bir kata da. 8. kat nereye baktığını bilmiyorum. Şuraya ya da şuraya ya da şuraya bakıyor. Kaç ne olduğunu da bilmem. Arkadaşlar neyse ben o Burak ve Poyraz denen çocuk çok yalancılar var. Geldiler bir gün bana. Cinlerin olduğunu söylediler. Salıncak sallandı. Rüzgarsız da değildi ha. Cin gördüm ben bir kere hayatımda. Ama o cinlere inanmadığım zamanlardı. Sen hiçbir şeyden korkar mısın dediler. Ben korkmam dedim. Sadece Allah'tan korkarız dedim. Sonra da şey dedi. Cinden korkar mısın sen dedi. Korkmam dedim. Sonra da şey oldu ha. Salıncak sallandı. 10 cin var dedi. Hadi lan oradan, cinler gerçek değildir dedim. Sonra da geldi şey dedi. Ne oldu ya? Şey demişti. Ben cin onu istersen bir bak lanetlenirsin dedi. Dokundum, lanetlenmedim. Ah git merdivende dediler. Ben 5. kata kadar gittim gittim bir şey görmedim. 9'a geldim. Daha doğrusu kaça kadar geldiğimi bilmiyorum ama. Geldim işte 9'a kadar. Benim kat 9. Çaldım kapıyı. Girdim içeri. Meğersem o rüzgarmış. Birazcık rüzgar vardı orada. Abi lan bak hava rüzgarsızsa yine söyleyeyim. Rüzgarlıysa rüzgardır. Rüzgarsızsa cindir. Lafımı unutmayın ha. Hadi görüşürüz. Telefon da çalıyor zaten. Görüşürüz.